Herkese merhaba, ben Julie. Bugün sizlere bir Roblox oyunu olan Baby Dragon Story, yani Bebek Ejderha Hikayesi isimli oyun nasıl oynanır bunu anlatacağım. Hem göstereceğim hem anlatacağım. Haydi o zaman başlayalım oyuna. Arkamda gördüğünüz iki tane sarı ejderha oyunu başlatıyor. Hangisindeyse sıra önce ona binmeniz gerekiyor. Sarı renkli ejderhanın adı Safety Sale. Safety Sal, Safety Sal olarak yazılıyor. Koşalım, sarı renkli ejderhaya binelim. Böyle bakıyorsunuz, zaman olarak hareket eden, geriye doğru sayan hangisi ise ona koşuyorsunuz. Elbette ki buna. Burada sarı ejderha, yani güvenlik sal bize sesleniyor. Diyor ki oturun, bir bebek ejderhası kurtarma görevine hazır olun diyor sarı ejderha. Şimdi de tehlikeli bir bebek ejderha yumurtası kurtarma görevine kim hazır diye soruyor sarı ejderha. Biz de ona tehlikeyi severim diyoruz. Bebek ejderha yumurtalarını sevdiğimizi söylüyoruz. Sarı ejderha güvenlik sal bize önce güvenlik diyor. Az sonra bizi teste tabi tutacağını söylüyor. Ve biz de elbette diyoruz. Bunu anladık. Sarı ejderha tamam o zaman hazır olun diyor teste. Test başladı. Sarı ejderha diyor ki kalk ve kanatlarımı atla. Kanatlarımda zıpla. Burada dikkat etmeniz gereken süre. Süre geriye doğru sayıyor. Süre sıfır olduğu zaman kanatta zıplamıyorsanız ölüyorsunuz. Zıpladıktan sonra yeni bir test başlıyor. Şimdi de sarı diyor ki kalk ve üzerinde boş bulduğun bir yere otur. Yine aynı şekilde süre sıfır olduğu zaman ayakta biri varsa o ayakta olan oturmayanlar ölüyor. Eğer herkes oturmuşsa çok etkilendiğini söylüyor. Çok etkileyici diyor. Videoyu beğenip abone olur musun? Böylece yeni videoları kaçırmayacaksın. Her yeni videodan haberin olacak. Haydi kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncü aşamada sarı ejderha biri lütfen kuyruğuma atlasın diyor. Bazen de kafama atlasın diyor. Sarı ejderha üçüncü isteğini söyledikten sonra kuyruğunda veya kafasında ilk kim atlarsa onun adını yazıyor. Bu daha iyi diyor adını yazıp ve böylece devam ediyor. Şimdi sarı ejderha geriden bize kırmızı bir ejderhanın geldiğini bildiriyor. Onun adı Alev'miş. Kırmızı ejderha sarıya sesleniyor. Ne haber güvenlik sal? Sarı ejderhanın adı güvenlik sal ya. Sarı ona cevap vermiyor. Bizlere sesleniyor. Sarı diyor ki herkes hazırlansın ve kırmızı ejderhanın üzerine otursun. Yine aynı şekilde zaman sıfır olana kadar herkesin oturması gerekiyor. Oturmayan ölüyor.
Şimdi de sarı ejderha bizlere arkadan yeni bir ejderhanın geldiğini bildiriyor. Mavi bir ejderha geliyor. Onun adı Splashy. Mavi ejderha sarıya sesleniyor. Hey sağ ol. Her şey yolunda mı? Ne haber? Sarı ona cevap vermiyor. Sadece bizlere herkes hazırlansın diyor. Bu yeni bir testin habercisi. Şimdi de süre sıfır olana kadar herkes mavi ejderhanın üzerine otursun diyor. Sarı ejderha şimdi de diyor ki son testi yapacağım, hazır olun. Şimdi bir tane ejderha seçip üzerine oturun. Herkes favori ejderhasını seçsin. Eğer süre sıfır olduğunda ayakta biri varsa o ölür. Süre sıfır olduğunda herkes oturuyor olmalı. Süre sıfır olduğunda oturan herkesin kazandığını, testi geçtiğini söylüyor. Zaten son yaptığı test bir şakaydı. Sarı ejderha bize Mama Kuruşi adında korkunç bir ejderhadan bahsediyor. Bu korkunç ejderha bebek ejderha yumurtalarını çalıp onları üç farklı tapınağında saklayıp hapsediyormuş. Bu korkunç ejderha Mama Kuruşya'nın kolay bir tapınağı, sert bir tapınağı ve imkansız bir tapınağı varmış. Bizler oraya gidecekmişiz. Bize kolay tapınağı denememizi tavsiye ediyor. Az sonra oylama yapacakmışız. Kırmızı ejderha alevli de zor tapınağa gitmemizi tavsiye ediyor. Mavi ejderha da çok korktuğunu söylüyor. Bizlere eve gitmemizi tavsiye ediyor. Şimdi oylama zamanı. En çok hangi tapınağa oy verilirse oraya gidilecek. Oylama tamamlandı. Herkes kolay tapınağı seçti. Üç oyla kolay tapınak seçildi. Oraya gidilecek. Sarı ejderha güvenlik sal cesur olduğumuzu, kolay tapınağa geldiğimizi ve oraya ineceğimizi söylüyor. Şimdi kolay tapınağa iniyoruz. İşte tam önümüzde Mama Kuruşya'nın kolay tapınağı. Ve çaldığı ejderha yumurtası işte tam orada. Şimdi burada ateş topuna değmeden gidip o yumurtayı bir kişinin alması yeterlidir. Mavi ejderha bize giderken sessiz ve dikkatli olmamızı söylüyor. Sarı ejderha start veriyor. Gidin ve o yumurtayı alın diyor. Şimdi bu durumda yumurtaya ilk ulaşan onu alıyor. Böylece hepimiz kazanmış oluyoruz. Kırmızı alev topunu görüyor musunuz? Ona dikkat edin. Ona dokunmayın yoksa ölürsünüz. Sol taraftan gidip hemen yukarı çıkıp döndüğünüz zaman yumurtaya ulaşabilirsiniz. İlk giden onu alır. Yumurtayı kim alırsa burada onun adı yazıyor. Bu esnada mavi ejderha kekeliyor. Ma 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 ma.
Korkunç ejderha Mama Kuruşya geldi. Kim? Hırsız! Kim var orada? Yumurtamı çalıyorsunuz diyor. Şimdi sarı ejderha diyor ki herkes ejderhaya dönsün, yani bana dönsün ve üzerime otursun, acele edin diyor. Süre sıfır olmadan herkesin oturmuş olması lazım. Oturamayan ölür. Kaçın! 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 Sarı ejderhaya dönün hadi. Şimdi kaçış başlıyor. Oturamayanlar maalesef oyundan atıldılar. Öldüler. Sarı ejderha tehlikenin çok yakın olduğunu söylüyor. Hadi gidelim diyor. Burada mavi ejderha fazladan bebek ejderha yumurtaları olduğunu ve herkese dağıtacağını söylüyor. Müjde veriyor. Kırmızı ejderha da korkunç ejderha Mama Kuruşya'nın çok tembel olduğunu, bizi kovalamayacağını söylüyor. Mavi ejderha kırmızıya "Şşt Alev, arkamızdaki kim?" diye sesleniyor. Gelen Mama Kuruşya'dan başkası değil. O da diyor ki kimmiş o bana tembel diyen? Bu arada sarı ejderha kötü ejderha Mama Kuruşya'nın ateş halkaları gönderebileceğini söylüyor. Bu halkaların çok tehlikeli olduğunu, ejderha sihrinin seni koruyabileceğini, ancak halkalar geldiği zaman doğru ejderhanın üzerinde oturman gerektiğini söylüyor. O zaman yapmamız gereken hangi renk halka geliyorsa o renk ejderhanın üzerinde oturmaktır. Hepsi bu kadar. Şimdi arkadaki siyah ejderha sarı renk halka gönderdiğine göre sarı ejderhanın üzerinde oturanlar ölmeyecek. Gördünüz mü? Bakın, sarı ejderhanın üzerinde oturan hiç kimse ölmedi. Şimdi de kırmızı halka geliyor. Bu durumda ne yapmamız lazım? Halka bize ulaşmadan önce elbette kırmızı ejderhanın üzerinde oturuyor olmamız lazım. Ve şimdi de sarı halka yeniden geliyor. Kırmızı geçtikten sonra sarı halka bize ulaşmadan sarı ejderhanın üzerinde oturabilirsek kaybetmeyiz, ölmeyiz. Sarının arkasından yeniden kırmızı halka geliyor. Ne yapmamız lazım? Elbette kırmızı ejderhanın üzerinde oturuyor olmamız lazım. Bu sondu. Başka halka gelmeyecek. Siyah ejderha yani Mama Kuruşya vazgeçip evine geri dönecek. Siyah ejderha çok hızlısınız diyor. Çok yorgunum diyor. Saldırıdan vazgeçip tapınağa geri döneceğini ve şekerleme yapacağını söylüyor. İşte biz kazandık. Artık bize saldırmayacak.
Güvenlik sal burada başardığımızı, kaplıcalara inebileceğimizi bize bildiriyor. Orada yumurtaları çatlatıp yeni bebeklerimizi alacağız. Şimdi kaplıcalara geldik. Burada amacımız en üst kata çıkıp kafamızda taşıdığımız yumurtaları sıcak suyun içinde çatlatıp içinden yavru bebek ejderhaları çıkartmak. Şimdi yapmamız gereken öncelikle önümüzdeki sarı ejderhanın üzerine çıkmak. Buralardan atlayıp ejderhanın üzerine çıkıyorsun. Üzerinden kafasına geçip arka kısmı atlıyoruz. Önümüzdeki bu üç taştan atlayıp soldaki delikten içeri gireceğiz. Şimdi bu merdivenden yukarı çıkıp tekrar taşların üzerinden atlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bu yeşil merdivenden yukarı çıkıyoruz. Şimdi yeniden bu beş taşın üzerinden atlayıp karşı tarafa geçiyorsunuz. iki, üç, dört, beş. Şimdi de asansör gibi çalışan şu beyaz taşların tek tek üzerine atlayıp en üst kata, kaplıca bölümüne çıkmalısınız. Üst kata çıktığımız zaman orada kaynar su var. O sıcak suya yumurtayı soktuğumuz zaman kafamızdaki yumurta çatlayacak ve içinden şirin bir bebek ejderha çıkacak. Artık yeni bir bebek ejderhamız olacak. Kafamdaki yumurtaya bakın. Nasıl da heyecanlı heyecanlı parlamaya başladı, değil mi? Evet, nihayet kaplıca suyuna girebildim. Oraya ulaştım. Şimdi kafamdaki yumurta çatlayacak ve içinden bir bebek ejderha çıkacak. Kırmızı bir bebek ejderha çıktı. Adı Ruby'miş. Ruby, aramıza hoş geldin. Bu aşamada yumurtadan çıkan ejderhalarımızı sol tarafta menü yazıyor. Drajlarım ve altında menü. O kısımdan görebilirsiniz. Menüye tıklayın ve kaç tane bebek ejderhanız olduğunu görün. Şimdi de buradan aşağıya atlayıp üç ejderhayla görüşmemiz gerekiyor. Bakalım bu ejderhalar bize ne söyleyecekler? Tebrik ediyorlar, övüyorlar, bla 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 bla. Teşekkür ediyorum hepinize. Sarı ejderha bizlere gizli bir mağaradan bahsediyor. Bu mağara hakkında bilgiyi mavi ve kırmızı ejderhadan alabileceğimizi söylüyor. Bunu araştıracağım. Bu hikayenin sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.